WordPress tabanlı internet sitemizin yönetim paneline girdik. Şimdi yönetim panelinde oturum açmış olduğumuz WordPress tabanlı sitemizin ana sayfasında geziyoruz ve tekrardan panele dönüp panelde hangi özelliklerin bulunduğuna hızlıca bir göz atacağız. Tamamlar sitemizin adı olan kısma bastığımız zaman bu bizi yönetici paneline getiriyor ve yönetici panelinde karşımıza bu dashboard çıkıyor. Bu sitenizin içerisindeki eklentilere göre, yüklediğiniz şeylere göre değişebilen, düzenlenebilen bir alan. Burada başlangıç kısmı bulunuyor ve başlangıç kısmı buradaki dashboard. Bunun hemen altında güncellemeler bölümü var ki burada bizim internet sitemizdeki eklentilerin, temaların veya sitemizin sürümünün değişmesi gerekiyorsa WordPress sürümünün bize bildirildiği alan burası. Mesela burada şu an eklentilerle ilgili güncellemeler görüyoruz. WordPress'in en son sürümünü kullandığımız için bununla ilgili bir güncelleme gözükmüyor. Ama WordPress sürümümüzle ilgili bir güncelleme geldiğinde de bu burada gözükecek. Hemen en alt kısımda da aşağı doğru kaydırdığım zaman temalarımız ve bu temalarla ilgili güncelleme ekranları bizim karşımıza çıkıyor. Bu Fletzone bizim şu an e-ticaret sitemiz için kullandığımız WooCommerce tabanlı sitemizdeki temamız. Bu tema ile ilgili bilgilerin olduğu bölüm. Hemen altında yazılar kısmı geliyor ki bu bütün WordPress tabanlı internet sitelerinde vardır. Yazılar aslında blog sayfası gibi düşünülebilir. WordPress aslında bu tarz işler için oluşturulmuş bir sistem. Biz WooCommerce eklentisiyle e-ticarete yönlendireceğiz sitemizi. Yazılar bölümünde siz sitenize yeni bir yazı ekleyebilir, yeni bir kategori, yeni bir etiket ekleyebilirsiniz. Çeşitli konularla ilgili blog yazılarınızı veya haberlerinizi burada oluşturup listeleyebilirsiniz. Yine hemen altında portfolyo şeklinde bir bölüm karşımıza çıkıyor. Bu da temamızın bize verdiği özelliklerden biri. Eğer ki yaptığınız işi sergiliyorsanız burada portfolyo seçeneği sizin işinize yarayacaktır. Ortam bölümünde ise aslında telefonlarımızdaki galeriye benzer bir bölüm bizim karşımıza çıkıyor. Ortama tıklayıp kütüphaneye geçtiğimizde sitemize yüklemiş olduğumuz görselleri buradan görebiliyoruz. Bunları yönetebiliyoruz ve bu bölümü biz isterseniz PDF, isterseniz RAR'lı bir dosya, çeşitli dosyaları buraya yükleyip bunları site içerisinde kullanıcılara yönlendirebiliyoruz. Aslında bizim sitemizin sunucusuna dosya gönderdiğimiz yer burası. Yüklediğimiz videolarda, yüklediğimiz fotoğraflarda, yüklediğimiz PDF'lerde, diğer dosyalarda, RAR dosyaları da burada tutuluyor ve buradan ben yüklediğim herhangi bir dosyaya tıklayarak dosyanın bağlantısını kopyalayıp ona link verebiliyorum veya o dosyayı iç tarafta kullanabiliyorum. Alt tarafa geldiğimde sayfalar bölümü karşıma çıkıyor. Aslında sayfalarda sitemizin ana sayfası, iletişim sayfası, hakkımızda sayfası gibi bütün sayfaları oluşturduğumuz ve yönettiğimiz bölüm. Onun hemen altında yorumlar kısmı geliyor. Yorumlar bizim sayfalarımıza veya yazılarımıza gelmiş yorumların listelendiği bölüm. Buradan ben yorumlarımı yönetebiliyorum. UX Blogs dediği yine bizim temamızın özelliklerinden biri. Hemen altındaki iletişim dediği bölüm Contact Form 7 eklentisiyle bizim oluşturduğumuz iletişim formlarının yönetildiği ekran. Biz burada sitemize mesaj gönder bölümü ekleyebiliriz veya kullanıcıların istediğimiz adını, soyadını, e-posta adresini, telefon numarasını, bilgilerini buradan kullanıcılardan alabiliriz. Onlarla bu formlar aracılığıyla etkileşime geçebiliriz. Bunların yönetildiği alan da burası. Bunun hemen altındaysa e-ticaret operasyonumuzu yöneteceğimiz dünyanın en popüler e-ticaret eklentisi WooCommerce bulunuyor. Dünya üzerindeki e-ticaret sitelerinin büyük bir bölümünü, yani büyük çoğunluğu WooCommerce tabanlı internet siteler oluşturuyor. Yine dünya üzerindeki her 3 internet sitesinden biri de WordPress tabanlı internet siteler. Bu bilgileri de paylaştıktan sonra WooCommerce panelinin üzerinden geçmeye devam edelim. Burada WooCommerce bölümünde pano, siparişler, kuponlar, müşteriler, raporlar, ayarlar, durum, uzantılar gibi çeşitli seçenekler mevcut. Bunları ilerleyen bölümlerde adım adım sizlere göstereceğiz. Hemen bunun alt kısmındaysa ürünler kısmı var. Ürünlerin üzerine geldiğimde tüm ürünler, yeni ekle, kategoriler, etiketler ve nitelikler şeklinde çeşitli ayarlar benim karşıma çıkıyor. Burada tüm ürünler sitemize yükleyeceğimiz ürünleri temsil ederken, bunların olduğu sayfayı açarken yeni ekle ile biz yeni bir ürün kategori ekleyebilir. Kategoriler bölümünde sitemizin kategorilerini düzenleyebilir. Etiketler bölümünde ise sitemiz içerisinde etiketler oluşturabiliriz. Bu etiketlerin ne işe yaradığını da yine ilgili videoda sizlere detaylarıyla anlatacağız. Nitelikler bölümünde ise ürünlere ait nitelikleri tanımlayabiliriz ki bu nitelikler bir ayakkabı düşünüldüğünde bu ayakkabının numaraları olabilir. Bu şekilde nitelikler var. Analiz bölümü WordPress tabanlı sitelere WooCommerce'e yeni güncellemeyle geldi. Buradan biz çeşitli istatistikleri analiz bölümüne tıklayarak takip edebiliyoruz. Kazanç, siparişler, ürünler, kategoriler, kuponlar, vergiler, indirmeler, stok ve ayarlar gibi şeyleri buradan yönetebiliyoruz. Hemen altında yine bütün WordPress tabanlı sitelerimizde bulunan görünüm bölümü karşımıza çıkıyor. Burada biz temaları seçebiliyoruz. Yukarıdaki başlangıç ekranında gördüğümüz gibi sitemizdeki yüklü temaları buradan görüp herhangi bir tema değişimini buradan yapabiliyoruz. Veya buradan sitemize yeni tema ekleyebiliyoruz. Özelleştir bölümünde sitemize yüklemiş olduğumuz temayla ilgili gerekli düzenleme işlemlerini yapabiliyoruz. Hemen onun altındaki bileşenler temanın sağ sütununa, sol sütununa veya header'ına ekleyeceğimiz widgetler, bileşenlerin olduğu alan. Burada da bileşenleri yönetebiliyoruz. Onun altında da menüler var ki bu sitemizin menülerini yönettiğimiz alan. Bunlarla da ilgili detayları sizlerle paylaşacağız. Onların aşağısında eklentileri yükleme ile alakalı bir install plugins bölümümüz var. Bir de widget areas dediğimiz hani bu widgetları nereye yerleştireceğimizi gösteren bir bölüm var. <clears throat> Widget olarak da şunu düşünebilirsiniz. Mesela bir sitede çoklu dil varsa o çoklu dildeki dil değiştirici aslında bir widget'tır. Yani dil seçeneklerini seçtiğimiz yer bir widget. Biz burada widget areas bölümüyle bu dil seçeneği header'da mı gözüksün sitenin üst kısmında yoksa sitenin yan sekmesinde mi gözüksün? Bunları seçeceğiz, bunları düzenleyeceğiz. Tema düzenleyiciye tıkladığımızda ise temamızın gelişmiş ayarlamalarını ve düzenlemelerini yapacağımız ekran burada bizim karşımıza çıkacak. Eğer ki biz sitemize bir kod eklemek istiyorsak, mesela bir Google Analytics kurulumu yapacaksak bunu eklentisiz yaptığımızda bu tema düzenleyici bölümüne girmemiz gerekiyor. Yine YITH şeklinde okuduğum bu bölümde bizim sitemize eklediğimiz ücretsiz bir eklenti. Buradan ürünleri istek listenize ekleyebiliyorsunuz. Eklentiler bölümü ise WordPress tabanlı sitelerimizin en önemli kısımlarından biri. Biz burada internet sitemizi mobil uygulama indiriyormuşçasına indirdiğimiz eklentilerle geliştirebiliyoruz. Şöyle ki herhangi bir telefon ilk satın aldığınızda belki YouTube'a giremezken siz bunun eklentisini, uygulamasını telefonunuza yüklediğiniz anda telefonunuz YouTube'a girebiliyor veya çeşitli bir oyunu oynayabiliyorsunuz. WordPress tabanlı internet siteleri de aynı bu şekilde yönetiliyor. Biz eklediğimiz çeşitli eklentilerle sitemizi WooCommerce eklentisiyle e-ticaret altyapısını açmış olabiliyoruz. Veya Yoast SEO eklentisiyle sitemizdeki SEO aramalarını, site içi title description düzenlemelerini yapabiliyoruz. Veya farklı farklı eklentilerle sitemizde çeşitli düzenlemeler yapabiliyoruz. Mesela form eklentisini, Contact Form 7 eklentisini eklediğimiz zaman kullanıcıların bizimle iletişime geçmesini sağlayabiliyoruz. Bu şekilde eklentilerle biz sitemizi düzenleyebiliyoruz. Buradan biz yüklü eklentileri görebiliriz. Bunlarla ilgili güncellemeler var. Mesela bu 8 eklentimizde güncelleme olduğunu gösteriyor. Onları güncelleyebiliriz veya yeni bir eklenti ekleyebiliriz. Buradan bunları düzenleyebiliriz. Kullanıcılar bölümü sitemizdeki ben mesela A2A kullanıcı ismiyle az önce giriş yaptım. Kullanıcıların olduğu bölümdür. Biz istersek sitemize burada sadece yazılar kısmına erişecek yeni bir kullanıcı ekleyebiliriz. Veya sitenin tamamını yönetecek bir yönetici ekleyebiliriz. Veya sadece e-ticaret sitesindeki satışları görebilecek, e-ticaretle ilgilenebilecek, bu bölümü yönetebilecek bir kullanıcı ekleyebiliriz. Veya bunları yapıp bunlarla ilgili düzenlemeler yapacak editörler ekleyebiliriz. Veya tüm ayarları, eklentiler de dahil görebilecek daha yetkili yöneticiler ekleyebiliriz kullanıcılar sekmesinden. Bunun alt kısmında ise araçlar bölümü var. Burada biz mevcut WordPress tabanlı internet sitemizin içeriklerini içeri dışarı aktarabiliriz. Farklı sitelere taşıyabiliriz. Burada sitemizdeki yazıları dışarı aktarabiliriz. Bunları farklı bir siteye WordPress tabanlı yine buradan içeri aktar bölümüyle aktarabiliriz. Ayarlar bölümünde ise sitemizin ayarlarının olduğu bölüm var. Burada çeşitli ayarlamaları yapabiliyoruz. Kalıcı bağlantılar dediğimiz bölümde sitemizin link yapısını düzenlerken genelde WordPress tabanlı internet sitemizin genel ayarları bizim karşımıza çıkıyor. Bunlarla ilgili düzenlemeler buradan yapılıyor. MailChimp de yine bizim sitemizden mail göndermek için kurduğumuz bir eklenti. Bu eklentinin ayarlarının açıldığı bölüm. Biz WooCommerce veya WordPress tabanlı sitelere yeni temalar, yeni eklentiler yükledikçe bu sol taraftaki menü bizim yüklediğimiz şeylerle gelişiyor ve biz çeşitli yeteneklere sahip oluyoruz. Bu videomuzda yönetim panelinin genel ayarlarına baktık. Bir sonraki videoda WooCommerce ayarlarımızın içerisine gireceğiz ve derinlemesine gerekli düzenlemeleri hep birlikte yapıp öğreneceğiz.